Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Reshade nasıl kurulur bunu göstereceğim. FiveM'de Reshade nasıl kurulur? İlk başta indirmek için Reshade'i Google'a geliyoruz ya da herhangi bir tarayıcıdan fark etmez. Buraya Reshade yazıyoruz. Zaten ilk çıkan site burası. Bu siteye giriyoruz. Reshade. Download Reshade 6.5.1. Bunu böyle masa üstüne atalım. Siz atmayın. Siz fark etmez. Bunu açın. Şimdi burası önemli bir yer. Şimdi buradan Epic Games'teyseniz zaten bu yoldan girebilirsiniz. Yerel liste, Program Files, Epic Games, GTA 5. Steam'deyseniz Steam Common falan bir şeydi. Bunu gelin. Kopyala deyin. Şimdi kopyala dediniz bunu buradan. Ya da isterseniz illa oradan yani CTRL C yapın, fark etmez. Açamadım. Buradan FiveM'in dosya konumunu aç diyoruz. Plugins diyoruz. Bunu CTRL V yapın ya da buradan yapıştır. Fark etmez. Şimdi bunu şöyle yapıştırdık. Bakın şuradan buraya tıklayın. CTRL C yapın. Bundan sonra buraya gelin. Reshade'e. Browse deyin. Bakın burada dosya adı diyor, tamam mı? Buraya gelin. CTRL V yapın. Aç deyin. Buradan GTA 5'e tıklayın. Aç deyin. Sonra buradan next. Next. Şimdi buraya dikkatli izleyin. Uncheck all. Check all. Tamam. Next. Burası internet hızınıza göre değişir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu yüklendi. Tamam, yüklendiğinde böyle bir ekran çıkar. Buradan finish deyin, tamam mı? Şimdi FiveM'e giriyoruz. Bir şeyimiz daha kaldı. Onu hallettikten sonra zaten kurulmuş olacak. Buradan gelin. F8'e basın. Şimdi görüyorsunuz ki şurada böyle addons, Reshade falan bir şeyler yazıyor. Bunu böyle gelin alın, tamam mı? Bakın şöyle. Sol kliğinizle basılı tutun. Sol mouse sol klik. Buna ay. Böyle alın. CTRL C yapın.
Çıkın buradan. Tamam mı? Şimdi FiveM'in dosya konumuna geliyoruz. Buraya geliyoruz. Bakın şimdi buradan biraz çok azıcık aşağı inin. Sizden FX diye bir dosya var. Buraya girin. Şimdi bakın burayı izleyin. Böyle buradan falan yapmayın. Buraya getirin böyle. Shift Enter. CTRL V. Tamam. Şimdi dosyaya tıklayın şuradan. Dosya yazıyor. Kaydet diyoruz. Kapatıyoruz her şeyi. Şimdi FiveM'e girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kuruldu. Buraya gelin. Buna basın. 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 Finish. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuruldu şu anda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kuruldu. Bitti yani, şu anda başka bir şey yok. Reshade'imiz kuruldu. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olun ve bu videoya like atın. Ben daha çok böyle farklı videolar atacağım. İşte X seyir falan nasıl yapılır diye. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.